Evet, herkese tekrar merhaba. Bir dolar videosuyla daha karşınızdayız. Daha önce biliyorsunuz dolar hakkında geçen sene analiz yapmıştık. Geçen senenin son aylarında. Ve dolar için orta ve uzun vade hedefimizin 9 TL olduğunu söylemiştik. Hatta bunun işte 2021'in sonlarına kadar geleceğini söylemiştik. Daha sonra geldi kaça kadar? 8.60'lara kadar gelip oradan bir satış yedi. Şimdi hala o analizimiz geçerli. Daha 2021'in sonuna varmadık. Daha 9 TL hedefimiz geçerli. Fakat bunu güncelleyeceğiz. Yeni bir hedef söyleyeceğiz dolar için. Şu an dolarda bir yükseliş var. Gördüğünüz gibi şurada bir teknik konuşuyoruz. Teknik analistiz biz. Onun için teknik analize göre analizlerimizi yapıyoruz. Hala 9 TL hedefimiz dediğim gibi mevcut. Peki bundan sonra hedefimiz neresi? Nereye kadar güncelliyoruz? Ona bakacağız. Şimdi öncelikle bunu teknik analizle yapıyoruz. Teknik analiz olmadan bu işler yapılmaz. Şahsen kendi düşüncem bu. Siz de teknik analizi öğrenmek istiyorsanız videoların açıklama bölümünde detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Bizim teknik analiz kursumuz var. Eğitim veriyoruz. 300 TL gibi bir fiyat var. Detaylı bilgilere dediğim gibi Para ve Borsa Dili kanalı ismiyle hem Facebook'tan hem de YouTube'dan bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Şimdi dolar ne olacak? Dolarda belirli bir yükseliş var şu an. Şu an baktığımızda teknik olarak tabii ki her zaman konuşuyoruz. Yatırım tavsiyesi olmadan analiz yapıyoruz burada. İşte dolar illa kesinlikle yükselecek, şuraya kadar gelecek demiyoruz. Teknik analizin ışığında bu analizleri yapıyoruz. Şimdi şöyle baktığımızda teknik olarak şurada gördüğünüz gibi dolarda yeşille gördüğünüz bir çanak ve kulp formasyonu var. Ve buranın direnci de kaçlardan geçiyor? 8.46 70'lerden geçiyor. Ayrıca onun hemen üstünde 8.58 var. Şu an oraya doğru 8.50'ye kadar geldi. Şu an 49'larda fakat buranın üstünde kaldığı sürece, yani 8.46'nın üstünde kalıcılık sağlarsa dolar, önünde 8.58 var. Orası da geçildiğinde dolar yeni hedefimiz, dolar için yeni hedefimiz 9.96'lar olacaktır. 10 liralara kadar bir hareket görebiliriz dolarda. Şartımız nedir? Şartımız 8.46 üstünde kalması, 8.46 70'lerin üstünde kalması, daha sonra 8.58'in de kırılması. Buralar kırıldığında üstünde kalıcılık sağlarsa orta ve uzun vade diyoruz gene. Kısa vade her zaman dolar için kısa vade analiz yapmıyoruz zaten. İşte bir geçen sene Bu şekilde detaylı bir analiz yapmıştım. Bir de şu an yapıyorum. Buranın da hedefinin, şu çanağın hedefinin teknik olarak 9.96'lar olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki şartımız neydi? 8.46'nın altına sarkmaması ve 8.58'in yani 8.46'nın üstünde kalması, 8.58'in de geçilmesi ki 8.46'nın altında üstünde kalırsa 8.58'in de kırılıp yukarıya gideceğini ben şahsen düşünüyorum. Formasyon bana onu gösteriyor. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İlla dolar 9.90'lara 10'lara gidecek diye bir şey yok. Tekrar daha önce 9 lira hedefini vermiştik. 8.86'lara kadar gidip yükseldi. Teknik analizde illa net atış, nokta atışı diye bir şey olacak diye bir şey yok. 9.90'lara belki işte 10'lara kadar çıkıp oradan tekrar bir satış, bir düzeltme geleceğini düşünüyorum şahsen. Fazla uzatacak bir şey yok. Dediğim gibi sadece dolar analizi bu. Şuradan zaten günlük grafiğimizi açtığımızda şu hareketi siz de görebiliyorsunuz. Bakın şurada çanağımız var. Şöyle şu şekilde. Bir de kulpu var. Şurada daha önce Bitcoin'de benzer bir hareket vardı. Burada biraz şu kulpu biraz uzatıp daha sonra kırıp yukarıya doğru gitmişti. Bu da 8.46 8.46 6 daha doğrusu bizim stop noktamız. Oranın üstünde kaldığı sürece 9.96 378'in yeni hedefimiz olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde söylemiş olalım. Hisse analizlerimize devam edeceğiz. Hafta sonu aynı şekilde daha önce yaptığımız gibi hisse analizlerine devam edeceğiz. Bakmamızı istediğiniz hisselerinizi bu videonun veya bir daha diğer videoların açıklama bölümüne, daha doğrusu yorum bölümüne yazarsanız biz de analizlerini yapmaya çalışacağız. Bu arada izliyorsunuz güzel, fakat bir de abone olup beğenirseniz bizi de mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde bizim daha çok video çekme isteğimiz olacaktır. Fakat beğeni gelmediği sürece gene haftada bir, belki iki haftada bir video çekeceğiz. Artık sizin ilginize göre bu videoları sıklaştırmaya çalışacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi bayramlar diliyorum bu arada. Herkese mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum.